Yaymacı geldi.
Gelecek mi buraya?
Yaymacı.
Ay sırtıma bağlamış gibi. Allah'ım ya. Süper.
Kamerada çekmem mi abi şey? Kamerada şey, ses, mikrofon.
Çok uzaklaşırsa çekmez ya.
Mikrofon fazla uzak çekmeyebilir.
Biraz dolansın gelir ya.
Yaymacı diye bir şey, bilmiyorum.
Şey uzaklaştı mı herhalde kamera çek. Sen oradan yapabilirsin.
Hiç duymamıştım ben bunu.
Başkanım. He?
Ne satıyor?
O balon, şeker, işte onu satıyor.
Yaymacı.
Çekmiyor Oktay abi, çekmiyor.
Çok uzaklaşınca çekmez tabii.
Söylesek çekmiyor.
Gelir gelir şimdi tamam.
Şimdi bir şeyler mi satacak?
Geliyor mu? Evet.
Alacaksınız.
Çantasında bir şeyler var.
Kapışacaksınız, tamam mı?
Yok canım.
Benim mikrofonun hangisi?
Yaymacı.
Okey. Bir tane seyyar var buraya.
Yaymacı. Şeker var. Düdük var.
İçeri girsin içeri. İçeri.
Yaymacı geldi. Yaymacı. Selamünaleyküm. Bir haftadır Göller Köyü'nü dolanıp köyde hiç kimse kalmamış. Muhtara gittim, adresi buraya verdi. Doğru mu bu? Abi? Burada izin versen bir şeyler satacağım çocuklara, yolun bulacağım.
Ne olduğunu söyle önce, neler sattığını sadece bir bölümünü duyduk. Sonunda
Düdük var, sakız var, tabanca var, var da var.
tabanca mantar tabancası değil mi?
Evet. Top da var.
İçeri alalım şunu.
E, şöyle içeriye, şöyle, şöyle içeriye girsene.
Şuradan gir. Şuradan
Değerli arkadaşlarım, yaşları kırkın üzerinde olanlar hatırlayacaklar. Bizim köyümüzde bakkal yoktu eskiden. Ama bu birazcık eksiği var bunun. Böyle atın üzerinde iki tarafında bavullar, içinde çocuklara şeker, düdük, ayna, tarak satan. Biz de onu çok eskilerden canlandırmak istedik. Bu dediğim gibi belli bir yaşın üzerindekiler için bildik, tanıdık bir sahne.
Bütün mahalle mahalle köy köy dolaştığında çocukların karşılığında yumurta vererek aldıkları düdükler, şekerler, aynalar, taraklar vardı. Evet, şimdi yaymacımız açsın bakayım valiz bavulunu, içinde neler var çocuklar için. Çocuklar hemen üşüşmeyin. Kenarda durun, açıkta size verilecek.
Başkanım, önce sana bir armağan getirdim, onu vermek istiyorum.
Biraz ileri koysun onu. Ortaya.
Arkadaşlar bu biraz duygulu bir sahne. Cumhuriyetimizin göstergesi bayrağı getirmiş arkadaşlarım. Gerçi yaymacılar bunu vermezdi, merak etmeyin ama. Bu çocuklar birazcık çekilin. Evet, şimdi dağıtabilir. Çocuklar, çocuklar birazcık birazcık kapatmayın, birazcık kapatmayın, hem fotoğrafınız çekilecek, hem videoyu alınacaksınız. Azıcık açılın bakayım, açılın şöyle, açılın. Açılın bakayım, açılın geriye.
Biraz açılabilir.
Geriye açılın, hayır verilecek hepinize. Almayın, almayın. Almayın. Çok ayıp, size verilecek. Geriye bırakın. Şerafet sen dağıt onu.
Hepsini kapatıp vermeyeceğiz yoksa var ya. Vallahi yapacağım.
Evet, herkes alsın, hadi bakayım. Herkes alsın, kapan nerede kalıyor?
Evet, böylece sorunu kökten çözdük. Bavul boşaldı. Oğlum, topu sen ona ver. Al bakayım hayatım. Sen ne istiyorsun?
Her şey yeşil.
Var mı?
İki düdük olan var mı? Yok yok kalmadı.
Bize, bize bu gösteriyi hazırlayan Şerafettin Sezer'e teşekkür edelim. Bizim çok kahrımızı çekiyor.
Hasan'a! Aynı o ben.
Ama iyi, güzel satış yaptın Allah için. Bir şey kalmadı.
Hasan'a! Yok Gerzeli, Gerzeli.
Çocuklar alandan çıkın.